Evet değerli izleyicilerimiz merhabalar. Bugün yine çok önemli konuklarımız var. Her zamanki gibi konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Ee, Recep Kemal Ta- Erten Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, e, Recep Kemal Erten Bey TÜRSAB Yurtdışı Komite Başkanı aynı zamanda.
Evet.
Çok önemli bir S T K'da e, böyle bir uluslararası çalışmalarınız var.
Tabii.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Taha Velibeyoğlu, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun Mehmet.
Elit Tatil Genel Müdürü.
Evet, çok doğru.
Elit Tatil derken e, ben heyecanlandım. Bizi tatile mi götüreceksiniz?
Evet, evet. Sizi her zaman tatile götürmeye hazırız.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim.
<laughs> Yeter ki pasaportunuz olsun.
E, pasaportumuz var.
Ha, çok şükür.
Eyvallah. Şimdi e, Recep Kemal Bey, o zaman e, şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Biz iki bin yirmi altı gelsin artık dedik az önce.
Evet, az önce yayından önce öyle konuşurken ağzımızdan çıkmış bulundu.
E, böyle bir, evet böyle bir kamera arkası <laughs> kamera arkası böyle bir çalışmaları biz kamera önüne getirdik bu sloganı.
<laughs> Evet.
Ama gerçekten harika bir slogan oldu. iki bin yirmi altı gelsin artık. Bu konuyla alakalı bu cümlenin çok önemli bir cümle oldu.
Artık gelsin. Derin, derinlemesine.
Altını nasıl dolduracaksınız?
Şöyle altın nasıl şimdi biz bu sloganı oraya yazdığımdan beri onu düşünüyorum. <laughs> Ama şöyle de bir şey oldu yani pandemiden sonra iki bin yirmi üç ve yirmi dört seneleri aslında yurt dışı turizmi, sadece yurt dışı turizm değil, dünyadaki turistik hareketler açısından çok yoğun geçti. Neden? İnsanlar bunalmıştı sürekli evde durmaktan ve artık o evde oturdukları vakti e, ilk fırsatta turistik seyahate çevirdiler.
Evet.
iki bin yirmi üç yılında çok geçti. Şimdi biz Türkiye'deki turizm planlamacıları olarak da bu iyi geçen iki seneye istinaden iki bin yirmi beş planlamasında daha artış olacak gözüyle planladık. Ama maalesef bu sefer e, grafik bu sene biraz aşağıya gitti belli destinasyonlarla.
Beklentileriyle.
Çünkü bunun, yani birçok sebep var. Ee, o kadar çok gündem, Türkiye'deki gündem değişti, uluslararası gündem değişti sürekli. İran-İsrail durumu güneyde belli, e, kuzeyde Rusya-Ukrayna savaşı belli, İşte Amerika'nın belli noktalarda <clears throat> yaptığı uluslararası başkanlık düzeyinde gö- görüşmeler bile seyahatleri erteleme sebebi haline döndü iki bin yirmi beşte. Yani insanlar o ekonomik çalkantı yap, o yaşanırken kimse işinin başından kalkıp bir yere seyahat etmeyi birincil planda tutmadı. Tabii ki gene seyahatler oldu, gene turizm, ama iki bin yirmi üç ve yirmi dörtteki kadar yoğun bir grafik artışı olmadı bu sene. O yüzden hani son iki seneye kıyasla yirmi beş beklentileri çok karşılamamıştır. Hem gelir yönetiminde hem de e, Pax yönetiminde diyeyim, yani kişi sayısı yönetiminde gelirleri karşılayamamıştır.
Acaba onu şuraya bağlayabilir miyiz? E, grafiğin düşüşünü, beklentilerin karşılamayışını, e, savaşlar turizmi etkilediğinden
Tabii önce zaten turizmi etkiler.
ilk
Savaş söylentisi dahi turizmi hemen etkiler.
o kadar hassas bir konu.
Tabii ki en ufak yani e, hatırlarsanız yani Tunus'ta seneler seneler önce e, bir terör olayı yaşanmıştı. Bir plajda birisi işte bir e, taramışlardı, öyle hızlıca geçeyim. Ama unutulmadı bu Türkiye'de. Mesela Türkiye'de Türkiye çıkışlı yolcularda Fas iyi satılır ama Tunus bir türlü hala satılmaz.
Evet.
O sebepten dolayı.
Yani evet, bir hepimizin kolektif bilinçaltında bu vardır. Mesela Mısır'da, Hurgada'da o yaşanan köpek balığı olayından sonra Şarm her zaman satılır durumda ama Hurgada çok daha sıcak, iklimi daha güzel, otelleri daha uygun fiyatlı ve daha kaliteli olmasına rağmen Hurgada Şarm El Şeyh kadar satmaca yani e, rağbet görmez diyeyim.
Evet.
Bu kolektif bilinçaltımızda o televizyonlarda seyrettiğimiz o kareler hiç gözümüzün önünden gitmez ve bunun unutulması seneler alır.
Ben bazen şöyle düşünüyorum turizmde. E, Taha Bey'e de geleceğim ama turizm deyince ben de heyecanlanıyorum. Tabii turizm ülkemizin çok önemli bir gelir kaynağı.
Hem tabii ki bir incoming turizmi öyle.
E, turizmde başarılı olmanın yolu savaşlar mutlaka her türlü ha- hareket etkiliyor.
E tabii evet.
Turistik olarak turizme katkı veren insanlar sayıları genelde aynı mı, değişiyor mu?
Nüfusa göre değişir ama şöyle
Yani ülkeler arasında daha çok turizmi, turizme yönelik e, bağlantılar daha çok aynı insanlar mı yoksa çeşitlilik gösteriyor mu?
bağlantıları sağlayanlar mı? Evet. Çeşitlilik göstermeli. Yani ben yani şimdi hem Avrupa'yla biz TÜRSAB olarak hem Avrupa'yla hem Kuzey'le hem Güney'le hepsiyle bir bağlantı içerisindeyiz. Seneler içerisinde yeni görevlere atananlar var ama önemli olan yeni görevlere atanan kişilerin yeni fikirlerle o koltuklarda oturması.
Hmm.
Yani uluslararası düzeyde yani hem Türkiye'den seyahat eden yolcu hem de Türkiye'ye seyahat eden iki taraftaki turizm akımı için yeni fikirler oluşturulması lazım. Ama öncelikle bizim Türkiye olarak da kendi incoming yani Türkiye'ye gelen yolcu, yani nasıl ki son dönemlerde sağlık turizmi eklendi buna ama mesela güney sahillerimize yeteri kadar yolcu çekebildiğimiz kadar işte ne bileyim Göbeklitepe'ye yeteri kadar ilgi uyandıramadığımız görüşündeyim. Yani bu da yeni fikirler, yeni projelerle yani buna benzer şeyler hayata gelecektir.
Evet. Recep Kemal Bey, turizm konusu çok çok konuşmak gereken bir konu.
Evet, çok derin bir konu. Hı hı.
Çok önemli başlıklar var. Ben Taha Bey'e geleceğim. Taha Bey, Elit Tatil olarak neler yapıyorsunuz? Ülkemize nasıl katkılar veriyorsunuz?
Evet.
İnsanların sizden beklentileri nelerdir?
Evet. Mehmet Bey, e, öncelikle şunu söylemek isterim. Elit Tatil olarak olsun, diğer e, acentalarımız gibi bizler de yurt içi ve yurt dışı turlarımızı e, tüm vatandaşlarımızı buraya seyahat etmelerini sağlayarak yönlendiriyoruz.
Ne güzel.
Bu doğrultuda e, dünyanın her yerine turlarımız mevcut. Yurt içi turlarımız da tabii ki bulunmakta. Fakat az önce Kemal Bey'in de dile getirdiği gibi bizim gidilebilecek noktalarımız yapılan seyahatler doğrultusunda belirli kriterlere uygun olması gerektiği için talebe ve arza göre yönlendiriyoruz. O sebeple dünyanın her yerine turumuz şu an mevcut. E, pasaportu olan her vatandaş vizeli veya vizesiz e, talebe göre, yani nereye gitmek istediğine göre. Çünkü ülkeler arası bazı anlaşmalar gereği vizeler alınması gerekiyor. Bu vizelerin e, prosedürleri mevcut ama vizesiz oldukça fazla Türkiye'ye müsaade eden vatandaşların rahatlıkla pasaportuyla seyahat edebileceği turlarımız bulunmakta.
Evet.
Biz de bunları tüm vatandaşlarımıza sunuyoruz.
Ne güzel.
Tabii burada en önemlisi en uygun fiyatı sunabilmek. Herkesin bütçesine uygun çeşitli kriterlerde turlarımız bulunmakta. E, ister uzak doğu turları olsun, ister Avrupa turları olsun. Tabii ki bunlar Schengen'e e, tabidir ama yine de rahatlıkla e, tüm vatandaşların başvurularının yapılıp da yönlendirilebileceği, çeşitli kriterleri de olsa, belirli e, koşulları da olsa elbette ki herkesin tercih edebileceği turlar. Ama şu an savaş tabii ki bunu ne noktada etkiliyor? Tabii ki e, bizim biraz e, talebimizi, arzımızı değiştiriyor. Oluşan her ekonomik kriz, her savaş, her e, az önceki e, Kemal Bey'in bahsettiği yaşanılabilecek çeşitli olaylar, bunlar talebi biraz değiştirmekte. Ama biz Elit Tatil olarak her zaman en avantajlı fiyatlarla dünyanın her noktasına turlarımızı en iyi şekilde yolcularımıza memnuniyet garantili şekilde sunuyoruz.
Ne kadar güzel. Bu çok önemli bir cümle.
Evet.
Memnuniyet garantili.
Evet.
Bu çok kıymetli bir cümle.
Kesinlikle.
Ee, Taha Bey, e, ülkemizde, dünyada tatil ve tatile çıkanlar e, yüksek paralar harcıyorlar.
Evet. Kesinlikle.
Bizim ülkemizde tatil hala ucuz mu acaba?
Biraz o noktada aslında bizim avantajımızı olan noktaya geçiyor. Sebebi biz yurt dışı ağırlıklı turlar düzenlediğimiz için Türkiye'deki belirli maliyetler de buna sebep olabilir ama e, sanırım tutulması gereken bir e, sabit fiyat politikası var. Ondan dolayı fiyatlar Türkiye'de biraz yüksek. Yani Antalya'da veya İzmir'de yapacakları bir tatil fiyatına biz yolcularımızı, yani Türk vatandaşlarımızı dünyanın her yerinde çeşitli noktalarda tatil imkanı sunuyoruz.
Hı.
Mesela şu an Uzak Doğu'da Tayland, Bali, Sri Lanka gibi bölgeler olsun. Veyahut da e, eğer arzu ederlerse Mısır, az önce bahsedilen Şarm El Şeyh, ve Hurghada bölgeleri olsun. Deniz, kum, güneş tatilleri için revaçta olan noktalar. Eğer arzu ederlerse e, yine deniz, kum, güneş tatili yapabilecekleri Budva bölgesi olsun Balkanlarda. E, buraları çok tercih edilmekte. Bununla birlikte tabii ki e, daha çok kültürel tercihte bulunan yolcularımıza yönelik de çok avantajlı fiyatlarımız bulunmakta. Bunlar normalde buradaki yapacakları bir Karadeniz turu fiyatına veyahut da bir Akdeniz Ege turu fiyatına kendilerine çok avantajlı fiyatlarla üç gece, dört gece gibi kendilerinin izinlerini de çok rahat ayarlayabilecekleri programlarımız bulunmakta.
Evet.
Tabii Türkiye biraz pahalı kaldığı için üzülerek bunu söylüyorum ama e, biz yurt dışında gerçekten çok avantajlı fiyatlar sunuyoruz.
Ama dünyaya yani yurt dışından gelen e, tatilciler için Türkiye ucuz değil mi?
E, yurt dışından gelenler için ucuz çünkü onların para birimi yabancı para birimi olduğu için maalesef T L'de biz biraz zayıf kaldığımız için kişiler hmm.
Hmm, oradan kaynaklanıyor.
dolar veya euronun endeksine bakıldığında biraz zayıf kaldığımız için çok fazla tercih edilmekte Türk.
Evet. O zaman o zaman son olarak şunu söyleyeyim size, Kemal Bey'e geçmek üzere.
Tabii ki de.
Ee, dünyadan tatilcileri ülkemize çekmek için biz mi çaba gösteriyoruz, yoksa ülkemizdeki tatilin ucuz olduğunu hissederek mi insanlar rağbet ediyor?
Sebebiyle mi? Evet. Çok güzel bir soru.
Şimdi e, çok teşekkür ederim böyle bir soru için öncelikle sizlere. Şimdi öncelikle e, biz otel kalitesi olarak, verilen hizmet olarak Türkiye'de bir numarayız. Şu anda ben yaklaşık otuz beş tane ülke gezdim. E, on yıldır bu sektördeyim. on yıldır gördüğüm, gezdiğim ülkelerde e, hiçbir zaman Türkiye'deki otel kalitesi, verilen müşteriye verilen memnuniyet kalitesi hiçbir ülkede bu nezdi e, kalitede değil. Yani burada otellerin yıldızından çok e, verilen hizmet, e, onun haricinde sunulan yemek çeşitleri e, ve çalışan elemanların müşteriye olan davranışları. Bunlar Türkiye'de bir numaradır. Hiçbir zaman da bunu değiştiremeyecekler gibi düşünüyorum.
Ben şu anda e, işimiz gereği, yani e, medya, basın olduğumuz için ülkemizde, İstanbul'da özellikle çok toplantılara katılıyorum.
Evet. Evet. Evet.
beş yıldızlı, yedi yıldızlı otellerin programlarına katılıyorum. Katıldığım programlar hep protokol programları.
Evet.
Ben her yerde aşağı yukarı. Geçen gün Kemal Bey'le de bir Çırağan'daydık beraber.
Şu anda birlikte.
Evet, Çırağan Saray'da ayrı bir şey.
Evet.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Gerçekten otellerimizde hizmet, eğitimli gençler, çocukları görüyorum pırıl pırıl.
Kesinlikle.
Yemekleri görüyorum pırıl pırıl, harika. Yalnız bir şeyden şikayetçiyim. Müthiş bir israf var.
Maalesef.
Müthiş bir israf var.
Maalesef.
Bu konuda da bir iki cümle eder misiniz? Kemal Bey'e geçeceğim.
Estağfurullah.
Kesinlikle. Ee, çok e, doğru bir noktaya dokundunuz. Ee, şimdi burada E, bizim verilen hizmetimizdeki kaliteyi artırabilmek ve insanları çekebilmek adına her şey dahil konsepti ve Türk mutfağının da çok fazla geniş yelpazede olmasından dolayı e, çeşitli alternatifler sunulmakta.
Çeşit.
Yani ürün çeşitliliği çok fazla. Doğal olarak insanlara daha fazla hitap edebilmesi, Türk e, damak lezzetlerine uygun olan alternatifleri görmesi, çeşitli lezzetleri tadabilmesi için birden çok seçenekli e, alternatifler sunulmakta.
Mesela şöyle söyleyeyim.
Bu haklısınız bu konuda. Evet.
Üç çeşit balık, beş çeşit et yemeği, sıcaklar, soğuklar, tatlılar, Allah!
Evet. Kesinlikle.
Yani iştahı olmayan tok bir insan bile orada bir daha yemek yemek istiyor.
Ve düşünün ki bu otelde bir hafta kalıyorsun.
Müthiş bir şey yani. <laughs> Evet.
İsrafın önüne geçmek için.
Ee, burada kişinin doymadım deme şansı olamaz.
Ee, mümkün değil. Öyle bir şey yok.
Türk mutfağı oldukça zengin ve e, hiçbir zaman bizim otellerimiz, otelcilerimiz bundan kaçmıyorlar.
Evet.
Fazlasıyla çeşitliliği sunuyorlar.
Evet.
Kişi e, her daim aç bile olsa ve ben doymuyorum dese bile kesinlikle orada çeşitli alternatiflerden istediğine ulaşacak, çeşitli damak zevklerine hitap eden çeşitli seçeneklerden memnun kalacaktır.
Yayında yayında pek söylemek istemiyorum ama ben programlara katıldığım gün neredeyse sabahleyin kahvaltıyı azaltıyorum.
Öyle mi?
<laughs> O kadar bizi yemekte etkiliyorlar.
Kesinlikle haklısınız.
Çok teşekkür ederim Taha Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, harika bir e, toparlama yaptınız. Ee, tatilcilerle ilgili, tatillerle ilgili ama e, ülkemizdeki gerçekten e, otellerimiz olsun, yemek çeşitliliğimiz olsun.
Teşekkür ederiz. Evet.
Ben dünyadaki otellerin çok çok üstünde olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle haklısınız.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Kemal Bey, e, siz e, bir komite başkanı olarak,
Ben teşekkür ederim.
Estağfurullah.
TURSAB, Yurtdışı Komite Başkanı olarak e, ülkemizin tanıtımında çok önemli görevleriniz var.
Tabii.
Burada neler yapıyorsunuz? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Yani aslında bizim e, TÜRSAB'da e, ülke tanıtımına, yani bu bakanlıkla paralel giden bir şey. Biz TÜRSAB olarak <clears throat> yaklaşık senede otuz tane yurt dışı fuara katılıyoruz.
Evet.
E, katılım sağladığımız kişiler aynı zamanda bizim üyelerimiz de. Üyelerimize haber, e, bildirimler gönderiyoruz. Hangi fuarlara katılacağımız mesela internet sitemizde daha senenin başından bellidir. Kim iştirak etmek isterse onlara hem maddi hem manevi, hem maddi hem de operasyonel e, destek sağlıyoruz. Hem de manevi derken şöyle de toparlayayım, fikir de verdiğimiz oluyor.
Harika.
Bazen üyelerimiz bizi arıyor.
Tabii ders almak gerekiyor.
Tanıtımı, tabii tanıtım için ne yapmak gerektiğini soruyorlar. Biz burada fikren de onlara destek veriyoruz.
Profesyonel destek veriyorsunuz.
Evet. E, TÜRSAB bu bağlamda çok aktif bir kurum. E, Türkiye'deki bütün seyahat acentalarının e, bağlı, evet, kanunda yeri olan, bağlı olduğu bir kurum.
Bağlı olduğu bir kurum.
E, disiplin komiteleri var, e, denetim komiteleri var. Bunların hepsi e, yani kurumun ciddiyetini aslında ortaya koymak için gerekli organlar.
Çok güzel.
TURSAB e, gerçekten ülkemizde turizme yön veren bir kurum diyebilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki hem incoming'de yurt dışından Türkiye'ye gelen yolcu biriminde hem de yurt dışından şey Türkiye'den yurt dışına seyahat edecek hem de Türkiye'nin içinde Türkiye'nin içinde seyahat eden, yani Türk yolcunun Türkiye için mesela e, az evvel Taha Bey bahsetmişti. Mesela İstanbul'daki bir yolcu GAP turuna gidiyor, Karadeniz turuna gidiyor, Antalya Likya bölge turuna gidiyor. Yani buna da biz ingoing diyoruz. Üç turizm çeşidinde de TÜRSAB e, evet bu kanallara yön, yön veren bir kurumdur.
Çok güzel. Şimdi e, dünyada, ülkemizde TURSAB turizmimize yön veriyor.
Hı hı.
E, talebe göre arz, arza göre talep e, gibi iletişimde e, sizin gibi değerli insanların emek verdiği, ülkemizin tanıtımına, katma değer sağlamaya, ekonomi sağlamaya, istihdam, çünkü çok büyük istihdam var turizmde, çok büyük katma değer var, çok büyük ekonomi var.
Tabii. Sağlama tabii ki. Evet.
Bu e, çok önemli bir kurumun da burada oluşunu ben çok önemsiyorum. Çünkü ben TURSAB seçimlerine de adayların e, seçimlerine de çalışmalarına da katılıyorum.
Genel kurullar.
Yakından haberdarım. Çekişmeli de geçiyor.
Evet.
E, güzel. Bu rekabet olan yerde her zaman kalite de gelir, e, üretim olur.
Evet, üretim oluyor. Evet.
Ben bunu da biliyorum. Yalnız e, dünyada TURSAB gibi kurumlar e, var mı? Varsa biz TÜRSAB'la on, o kurumlarla hangi dengedeyiz? Onların üstünde miyiz?
Yani üstünde yani ölçüm kriterleri şimdi bir kere bizim ülkemizde Kültür ve Turizm Bakanlığı var.
Evet.
Bizden daha önce bakanlık nezdinde böyle bir kurum var.
Evet.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı ikiye ayırdığımızı düşünelim. Kültür Bakanlığı ve Turizm Bakanlığı. Çünkü birisi kültür kendi, yani aslında bana kalırsa ikisi farklı vizyonlara sahip olmak gereken bakanlıklar ama biz şu an bir bakanlık üzerinden hizmet veriyoruz.
Tabii Kültür Turizm Bakanlığı ülkemizin yönetimini, turizmi yönetiyor.
Evet.
TÜRSAB da arz talebi yönetiyor.
Evet, a, a, yani Kültür Turizm Bakanlığı'nın altında yine bir e, e, kurum olarak e, hizmet veriyor.
Evet.
Ama Kültür Turizm Bakanlığı'nın örneği başka ülkelerde yok. Yani her ülkede Turizm Bakanlığı yok. Mesela Yunanistan'da var, Fransa'da yok. Fransa'da e, belli birimler yönlendiriyor.
Birimler yönlendiriyor.
Evet, ama yine aynı işlevi görüyorlar. Yani şimdi siz TÜRSAB'ı biz kendimiz evet çok emek harcıyoruz. Belli yerlerde belli hizmetler yapmaya çalışıyoruz ama hani bizim gibi böyle bir kurumun diğer ülkelerde mesela Rusya'nın kendi TÜRSAB'ı diyeyim var. Onlar da farklı bölgelerde ama Rusya'nın incoming'i çok az olan bir ülke, daha çok Yurt dışına tur, turist veriyorlar. Onların denetlediği e, bir konular farklı ama TÜRSAB olarak gerçekten hani Türkiye, Avrupa ile Asya'nın ortasında bir ülke olarak bence iki tarafın da bağlantısını sağlayan bir köprü görevi görecekse böyle bir niteliktedir yani.
Evet. Ben e, ben Sarıkamış Şehitler Anma Programı var. E, iki gün sonra inşallah Kars'a gidiyorum.
Evet. Hı hı.
Sarıkamış Şehitleri e, ülkemizde çok önemli, Çanakkale Şehitleri gibi yer tutan bir konu.
Evet.
Onları buradan da bu programımızdan da rahmetle anıyorum.
Tamam.
Sarıkamış'ta çok önemli bir kayak tesisimiz var. Türkiye'nin en uzun kayak tesisi pistine sahip ve çok önemli markalarda da oteller yapıldı.
En uzun pistine sahip, evet. Hı. Evet.
Hatta e, şu anda oteller e, yoğun bir e, dönem yaşıyorlar.
Hazırlık dönemindeler.
Hazırlık dönemi. Sarıkamış e, kış turizminde TÜRSAB'da ne kadar yer alıyor? TÜRSAB'ın Sarıkamış'a özel ayırmış olduğu mesai nasıl? Biraz bundan bahseder misiniz?
Şimdi bizim Doğu Anadolu e, Bölge Başkanlığımız var.
Evet.
E,
Ben de biraz farklı farklı sorular soruyorum.
E, iyi yaptınız. Şöyle aslında mesela Kars'ın konumu gereği e, yakın olduğu ülkeler belli. Yani bizim bölge başkanlığında gelen projeler aslında sadece hani ka- o Sarıkamış'a gelecek yolcu kapasitesi Türkiye'den mütevellit olmamalı. Aslında biz yurt dışından da oraya yolcu almalıyız. Çünkü Kars'a sınır ülkeler e, işte Azerbaycan, Gürcistan, yine e, Ermeni, Rusya, evet,
Rusya bu kayak olayına ne kadar sıcak bakıyor? Çünkü Rusya çok soğuk bir ülke.
çok soğuk bir ülke ama Kafkasya'da mesela Soçi'de e, bir tane kayak merkezi. Yani onların da her, Rusya o kadar büyük bir coğrafya ki her bölgesi aynı sıcaklıkta değil. Yani kuzeyde Moskova çok soğukken güneyde Soçi, Anapa sıcak bölgeler. Yani oradan da Kars'a yolcu alabiliriz.
Hmm. Peki e, Rusya'da e, kayak tesisleri çok mu acaba?
Yani içlerde çok Ekaterinburg'da, e, gene Kazan'da, e, Moskova'da, Saint Petersburg'da da aslında çok ama bizdeki kadar hizmet kalitesi ön planda mı o tartışılır.
Hmm, evet, çok önemli bizim e, Sarıkamış'taki pist uzunluğumuz ve Sarıkamış'ı buradan değerli izleyicilerimize e, Sarıkamış'ı tercih etmelerini söyleyeceğim.
Tabii ki. Tabii. Tabii mutlaka
Çünkü Sarıkamış her bizim bütün e, kayak tesislerimiz çok önemli ama Sarıkamış e, gelişmiş ve gelişmekte olan bir tesislerimiz, e, destek verilmesi gereken bir bölgemiz.
destek verilmesi gereken.
Çünkü e, Doğu Anadolu'nun katma değerde, istihdamda yükselmesi için, turizmde e, boşluk olmaması için böyle bir tercih kullandım ben de.
Mutlaka onu iyi yapmışsınız. İyi yapmışsınız.
<laughs> Teşekkür ederim ve Taha Bey.
Ben teşekkür ederim.
Taha Bey, sizin e, Kemal Bey ile beraber çok önemli konulara biz de işaret ettik.
Evet.
O zaman e, elit tatilin e, dünya üzerindeki etkileri az önce arz talepten bahsettik.
Evet.
Sizin e, yapmış olduğunuz e, çalışmalardan bahsettiniz. Bir de iki bin yirmi altı için hedeflerinizden bahseder misiniz?
Çok güzel, çok teşekkür ederiz. Şimdi iki bin yirmi altıda e, ülkeler arası biraz vizelerde problem olabileceğini düşünerek biz de buna hazırlıklıyız ve vizesiz turlarımızı ön plana çıkartıyoruz.
Harika. Çok güzel.
Şu an dünyanın her noktasında vizesiz gidilebilecek tüm programları elit tatil nokta com üzerinden e, tüm talep eden arkadaşlarımız, tüm vatandaşlarımız rahatlıkla ulaşıp inceleyebilir. Burada, e, iki bin yirmi altı yılının ön planda olan turlarının vizesiz turlar olacağını düşünüyoruz. E, ve rahatlıkla herkes pasaportunun geçerlilik süresini, e, yenileyerek minimum altı ay daha uzun olarak çok rahat bir şekilde dünyanın her yerine seyahat edebileceklerini planlıyoruz.
Pasaport zammından da harçlardan bahsediyor.
Pasaport, evet, maalesef, maalesef, maalesef pasaportlara tabii ki, e, yarın itibariyle, e, avantajlı fiyatı
Aldın aldın.
Yüzde yirmi, yüzde
kaçırmış olacaklar. Yüzde Tabii burada öyle bir, öyle bir şey söylemek tabii ki bizim boynumuzun borcu değil ama yine de tabii ki ekonomik, e, doğrultuda devletimiz yüzde yirmi beş civarında bir artış yaparak şu an yaklaşık on iki bin beş yüz liraya mal olan pasaport, e, on yıllık pasaport için konuşuyorum bunu.
Kampanya, kampanya bitti.
E, pasaportun yüzde yirmi beş artışla on beş bin liranın üzerinde olacağı söyleniyor.
Hemen bugün yarın başvurmalar lazım yani.
Aynen.
benim, benim,
Bugün ve yarın.
Başvurdun vurdun.
benim bir Pakistan yolculuğum olacak.
Evet.
Ee, ayın beşinde, beş Ocak'ta ben Sarıkamış'tan geliyorum.
Evet.
Aynı gün e, Pakistan'a. Pakistan'da turizm açılımı var şu anda.
Evet.
Himalaya dağlarında falan bizi de World Türk olarak davet ettiler. E, Pakistan devleti burada e, büyükelçilik. E, teşekkür ederim kendilerine. E, bizi e, kanalımızın önemini onlar da arkadaşlarımızla birlikte karar vererek e, önemli bir kurumlar arasında biz de inşallah ben gidiyorum Pakistan'a. Bakalım Pakistan'dan oradan canlı yayına bağlanacağım. Pakistan'ı ülkemizde neler yaptığımızı göstermeye çalışacağım inşallah.
Hadi bakalım inşallah.
Sizi bu konuda tebrik ediyoruz. Biz de sizi elit tatil olarak bir turumuzda ağırlamak isteriz.
Evet.
İnşallah seve seve.
Umarım, umarım siz de bize katılırsınız. Bu güzelliği bize yaşatırsınız.
İnşallah. Hatta, hatta gittiğimiz zaman oradan programdan canlı yayında bile ülkemize bağlanırız.
Evet.
Dünyanın neresi olursa olsun.
Tabii çok iyi olur.
Çok, çok keyif alırız. Keyifle izleriz sizleri.
Dünyanın her yerinden bağlanabiliyoruz yani.
<laughs> Sizi keyifle takip edeceğiz. Ed-, etmeye de devam edeceğiz.
İnşallah, inşallah. iki bin yirmi altıda e, kısa da olsa e, hedefleriniz mutlaka sadece pasaportla kalmayacaktır.
Evet. Kesinlikle.
E, yolcularınıza, tatilcilerinize neler e, e, yaşatmayı, nasıl bir tatil yaşatmayı düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi öncelikle herkesin talebi oldukça, e, yüksek. Çünkü biliyorsunuz piyasada bir talep e, doğrultusunda e, bir kalite artışı da gerçekleşiyor. Herkes en ucuzunu ararken en ucuza en kaliteli hizmeti almanın peşinde, haklı olarak. Biz de bu doğrultuda diyoruz ki bizim seçtiğimiz oteller, e, gidilecek hava yolları, kalınacak e, otellerin dışında çevrede yapılacak tüm kültürel geziler, e, UNESCO tarafından onaylanmış ve e, tarihi kültürel olarak miras olarak gösterilen tüm noktaları o gidilen noktada ziyaret etmelerini sağlıyoruz. Bununla birlikte seçtiğimiz otellerdeki müşteri memnuniyeti oranı yüksek olanları tercih ediyoruz. Seçilen hava yolları dünyanın önde gelen hava yollarıyla zaten hizmet vermekteyiz. Bu doğrultuda da e, eminim ki e, Türkçe rehberlerimiz kendilerini mutlu bir şekilde karşılayıp mutlu bir şekilde yolcu edecekler. E, verdikleri paranın fazlasıyla karşılığını alacaklarını temenni ediyoruz, düşünüyoruz. Bu doğrultuda da sizin sayenizde de kişilere ulaşmış oluyoruz.
Estağfurullah. Biz de buradan sizin e, turizme e, heyecanla bekleyen yolcularınızı, e, turizme kendini adayanları, turizmi sevenleri e, sizin aracılığınızla yolcu etmelerini biz de e, severek gönülden istiyoruz.
Sağ olun. Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz.
Çünkü ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
iki bin yirmi altıya e, artık girelim diye bir sloganla başladık. E, o zaman size e, Taha Bey iki bin yirmi altıya nasıl bir sloganla e, programımızın sonuna doğru geliyoruz.
Evet.
Kemal Bey'den de öyle bir e, temenni isteyeceğim.
Evet.
Siz nasıl, neler söyleyeceksiniz iki bin yirmi altıya? Ben diyorum ki, Kemal Bey diyor ki iki bin yirmi altıya girelim artık.
Çok doğru söylüyor.
Abi gir. Evet.
Kemal Bey'e ben de katılıyorum bu noktada. iki bin yirmi altı bizim e, turizm seyahat yılımızın e, gerçekleştiği, sadece interaktifte kalmayan, aynı zamanda sizin gibi e, seyahati seven e, tüm halkımız için aynı şekilde keyifli bir şekilde canlı canlı gidip görebilecekleri bir yıl olsun isterim.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu güzel dilekleriniz iki bin yirmi altıya umarım damga vuracaktır.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Evet Kemal Bey, iki bin yirmi altıya e, Taha Bey harika bir mesaj verdi.
Teşekkür. Evet.
iki bin yirmi altıya girerken nasıl bir mesajla sizden dinleyelim.
Yani iki bin yirmi altıda ve devamında herkesin yani elinden gelebildiği kadar, imkanların el verdiği kadar e, hareket halinde bulunması. Yani turizm illa, yani turizm evet tanım olarak kişinin bir yerde konaklayarak yirmi dört saat hani evinden uzak, evinden hariç bir yerde geçirmesi lazım aslında kriter olarak ama <clears throat> insanların gücü hareketten gelecektir. Mutlaka kimse evinde oturmasın. Büyükada'ya gitsin, e, imkanları doğrultusunda Ankara'daysa işte e, Kuğulu Göl'e gitsin, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani ki, İmkanı neyse ya da imkanı varsa biz onu stratosferin üstünde, işte Virgin Galactic turları var. Oraya da imkanı doğrultusunda hareket ettikleri güzel günlerin geleceğini umuyorum. Yani sadece yurt içi, evet, sadece yurt içi yurt dışı olarak değil, kimse evinde durmasın, hava soğuk yağışlı diye bakmasın, hareket halinde olsunlar.
iki bin yirmi altıyı böyle görüyorsunuz.
Çünkü o zaman insanlar daha çok yeni şeyler öğrenebilir, birbirleriyle iletişimde yani olabilirler. Üzülüyorlarsa üzüntüler biliyorsunuz paylaştıkça azalır. İşte mutluluklar paylaştıkça çoğalır. Ama o paylaşımları artık telefonlar üzerinden değil de yüz yüze, e, omuz omuza yapma zamanı gelmiştir. iki bin yirmi altı bunun başladığı bir yıl olsun isterim.
Çok teşekkür ederim efendim. Bu güzel dileklerinize ben de katılıyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, bugün e, Recep Kemal Erten Bey ile TÜRSAB Yurtdışı Komite Başkanı kendisinin güzel dileklerini, iki bin yirmi altının ne kadar güzel olacağını ümit ederek güzel dilekleriyle programımızın sonuna geldik. Taha Velibeyoğlu da Elit e, Tatil Genel Müdürü olarak gerçekten güzel dileklerde bulundular. Ben de kendilerinin dileklerine katılıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
E, nice senelere di-, diyorum ben de. iki bin yirmi altı ülkemize, dünyaya, insanlığa huzur, bereket, savaşsız, çocuklar ölmesin, çocuklar ölmesin.
Evet.
Özellikle bunu iki defa söylüyorum. Çünkü dünya yaşamaya değer. Dünyada insanların birbirini severek huzurlu bir şekilde yaşaması dileklerimizi iki bin yirmi altıdan beklentilerimiz bu. Nice senelere sağ olun, var olun, hoşça kalın efendim.
Sağ olun.
Nice senelere. Teşekkürler.